Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen ve sosyal medya hesaplarından takip eden tüm yurttaşlarımızı en içten saygılarımı sunuyorum. Türkiye son yıllarda derinleşen bir yönetim kriziyle karşı karşıya. Cumhuriyet'in 100 yıllık kurumsal hafızasını yok eden, kurumları, kuralları, kurullarıyla işleyen devlet mekanizmasını felç eden, liyakatı değil, itaatı önceleyen AKP anlayışının halkın sorunlarını çözmek yerine daha da derinleştirdiğini görüyoruz. Ekonomiden hukuka, eğitimden sağlığa, güvenlikten doğal kaynakların yönetimine kadar her alanda büyük bir çürümüşlük ve yozlaşma yaşanıyor. Bu çürümüşlüğün en somut yansıması ekonomi ve sosyal hakların hızla geritilmesidir. Çalışanların, emeklilerin, sabit gelirli milyonların yaşam güvenceleri yok sayılmakta, halk yoksulluğa ve çaresizliğe mahkum edilmektedir. Gün geçmiyor ki ya bu kadar da olmaz dedirten bir iktidar pratiğiyle karşılaşmayalım. AKP iktidarı memurların 8. toplu sözleşme görüşmelerini bakanlık kararıyla hukuksuz bir biçimde öne alarak sendikal hakları fiilen gasp ediyor. Aynı zamanda gayrimenkul sertifikası modeliyle barınma hakkını bir borsa ürününe çevirerek vatandaşları hayal tacirliğiyle oyalıyor. Toplu sözleşme sürecinde kamu emekçisinin sesini kısmaya çalışan bu anlayış bir yandan da küçük küçük birikimlerle ev sahibi olabileceği yalanını pazarlıyor. Bu örnekler tek adam rejiminin hem emeğe hem de barınma hakkına karşı nedenli pervasızlaştığının en somut göstergesidir. Değerli basın mensupları, 3Y yani yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklarla mücadele edeceğiz diyerek yola çıkan tek adam yönetimi bugün 3K yani keyfilik, kuralsızlık ve kayırmacılık rejimine dönüşmüştür. Bugün başlatılacağı ilan edilen memurların 8. dönem toplu sözleşme görüşmeleri de bunun en güncel örneğidir. Çalışma hayatını düzenlemesi gereken bakanlık sorumlu olduğu yasaya uymuyorsa bu öncelikle keyfiliktir. Zira kanunda bu görüşmelerin hangi tarihte yapılacağı da açıkça yazılıdır. Ama görüyoruz ki Sayın Bakan'ın yurt dışı seyahati bahane edilerek süreç tek taraflı bir şekilde öne çekilmiştir.
Kanun hükmünü bir kenara atılmış 4 milyon memur ve 2 milyon memur emeklisinin hakkını ilgilendiren diyalog masası, masanın bakanlığın siyasi takvimine kurban edildiğini görüyoruz. Hukukun üstünlüğünün yerine şahsım devletinin keyfi takvimine göre başlatılan bir toplu sözleşme sürecinden kamu emeklisinin lehine bir sonuç çıkacağını beklemek mümkün değildir. Toplu sözleşme görüşmelerinden önce sendikaların üyeleriyle bir araya gelerek görüş ve talep belirlemesi, demokratik ve katılımcı sendikal faaliyetin en temel unsurlarındandır. Bu toplantıların takvimi aylar öncesinden planlanmış, ancak görüşme tarihinin keyfi biçimde öne çekilmesiyle sendikaların bu meşru faaliyeti sekteye uğratılmış ve hem anayasanın güvence altına aldığı toplu pazarlık hakkını hem de sendikal örgütlenme özgürlüğünü de ihmal etmiştir. Bu uygulama açıkça anayasa dışı bir fiili durum yaratmakta, emekçilerin sesi daha toplanmadan bastırılmak istenmektedir. Buradan açıkça söylüyoruz. Aileleriyle birlikte en az 18 milyonu yakından ilgilendiren bu süreç, Bakan Bey'in kişisel takvimine uyduruluyorsa, kamu emekçisinin hakkını kime karşı nasıl savunacağı sorusu ortadadır. Oysa 4688 sayılı kanunun 31. maddesi çok açıktır. Toplu sözleşme görüşmelerine Ağustos ayının ilk günü başlanır. Yani yoruma kapalı amir bir hükümdür. Bu hüküm bakandan sendikalara, işverenden kamuya kadar herkesi bağlar. Bu hükme aykırı biçimde toplantı tarihi belirlemek doğrudan yasayı çiğnemektir. Bakanlık kendi eliyle deyim yerindeyse korsan bir süreç başlatmıştır. İşte bu keyfilik, tek adam rejiminin en belirgin yüzü olan kuralsızlık anlayışıyla birebir örtüşmektedir. Çünkü tek adam rejimi kuralları değil, adı üstünde tek bir kişinin iradesini esas alıyor. Ve bu keyfilik şahsım devletinin minik temsilcileri eliyle de her kurumda yeniden üretiliyor. Elbette bu tablonun bir diğer ayağı var, o da yandaş sendikalar. Kamu emekçisinin hakkını savunması gereken bu yapılar, emekçinin karşısında iktidarın yanında saf tutmaktan asla geri adım atmıyorlar. Toplu sözleşme süreci işlevsizleştirilirken emekçiyi mağdur eden her düzenlemeye imza atan sarı sendikacılık, tek adam rejiminin kayırmacılık zincirinin aslan parçası oluvermekte.
Sosyal medya üzerinden muhalefete kağıttan kaplan kesilenlerin göz göre göre imza atılan hukuksuzluklara seyirci ve sessiz kalması da elbette toplumun vicdanında mahkum edilecektir. Değerli basın mensupları, bugün memur da, emekli de, sabit gelirli de derin bir yoksulluk içinde yaşam mücadelesi veriyor. Tek adam rejimi, emeği maliyet unsuru gören, alın terini değersizleştiren, enflasyonu yönetemediği için faturayı çalışanları çıkaran bir anlayışla ülkeyi yönetiyor. Memur maaşıyla pazardan file doldurmak, kira ödemek, çocuk okutmak imkansız hale gelmişken yandaşı kayıran ama bir taraftan da halkı yoksulluğa mahkum eden bu sömürü düzeni devam ediyor. İşte bu yüzden buradan bir kez daha vurguluyoruz. Emek mücadelesi artık ekonomik bir talep olmanın çok ötesine geçmiş, demokrasi ve adalet mücadelesine dönüşmüştür. Ne yazık ki çılgın zamanlarda yaşamak bize düştü. İşte bu çılgın düzenin bir başka yansımasını da barınma hakkının piyasa oyunlarına teslim edilmesiyle görüyoruz. Memurlar, emekliler, asgari ücretliler yaşamlarını sürdürebilmek adına iktidardan kira yardımı talep ederken ev almanın hayal olduğu Türkiye'de tek adam rejimi Sülün Osman'ın dolandırıcılık yöntemlerine rahmet okutacak bir sistemi daha ilan etti. Halkın en temel ihtiyaçlarından biri olan güvenli ve erişebilir konut bugün AKP iktidarının rant odaklı projeleriyle bir yatırım aracına, bir borsa ürünü haline getirildi. AKP iktidarının yeni bir zihni sinir projesi olarak gündeme getirdiği gayrimenkul sertifikası modeli öncelikle kentsel dönüşümü değil, rantsal dönüşümü hedefleyen bir anlayışında somut örneğidir. AKP iktidarı gayrimenkul sertifikası modeliyle milyonları yoksulluğa ve yokluğa mahkum eden gerçek yüzünü bir kez daha göstermiştir. Halka yine hayal satmaya çalışmaktadır. Detaylarını Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un açıkladığı gayrimenkul sertifikası yatırım modelinde her bir sertifikanın değeri 7 lira 59 kuruş olarak belirlendi. Buna göre de 62 metrekarelik 1+1 daire için toplam 631.516, 88 metrekarelik 2+1 için de 863.000 sertifika gerekli.
Bakanlık sitesinden edinilen bilgiye göre İstanbul'daki 1+1 daire için yaklaşık 4,7 milyon, 2+1 daire için de 6,5 milyon değerinde sertifika biriktirilmesi gerekiyor. Türkiye'de bugün açlık sınırının 26 bin, yoksulluk sınırının 85 bin, en düşük memur emekli maaşının 50.503 lira ve asgari ücretin 22.104 lira olduğu bir ortamda 1+1 daireler için 4 yıl boyunca her ay 13.157 sertifika, yani 99.861 lira ödeme yapılması gerekiyor. Yine 2+1 daireler için de her ay 136.506 lira ödenmesi gerekiyor. Bu durumda 1+1 daireler için gayrimenkul sertifika adedine ulaşmak için ödenmesi gereken aylık asgari tutar en düşük emekli aylığının 6, asgari ücretin 4,5, en düşük memur maaşının 2 katı. 2+1 88 metrekare dairenin asgari aylık ödemesi ise emekli aylığının 8, asgari ücretlinin 6, en düşük memur maaşının ise 3 katı. Aylık gelirinin tamamını hiçbir harcama yapmadan biriktiren emekli ayda 2224, asgari ücretli ise sadece 2912 sertifika alabilir. Tek adam rejiminin özellikle sabit gelirlilerin küçük küçük birikimlerle ev sahibi olabileceğini iddia edecek kadar yurttaşla bağı kopmuştur. Anlaşılan o ki bu projeyi geliştirenlerin ya matematikten ya da halktan haberi yok. Bir emekli hiçbir harcama yapmadan tüm geliriyle sertifika alsa ancak 24 yıl sonra 1+1 konut sahibi olabilir. Asgari ücretli 18, memursa 8 yıl sonra konut sahibi olabilir. Beslenme, barınma, ısınma, ulaşım, eğitim, sağlık gibi zorunlu ihtiyaçlar için yapılan aylık ödemeleri de düşürdüğümüzde bir emekli 2+1 daireyi 129 yılda, memursa 43 yılda ancak alabilir. Özetlemek gerekirse AKP ölümsüzlüğün sırrını bulmadıysa Türkiye'de sabit ücretlinin ev sahibi olması imkansızdır. AKP iktidarı bu sistemde dar gelirlinin, asgari ücretlinin, emeklinin ev sahibi olamayacağını bilmiyor mu? Elbette biliyor. Bu sebeple sistemi cazip hale getirmek için yurttaşlara deyim yerindeyse olta atıyor. Bakan Kurum'un açıklamasından aynen aktarıyorum. Gayrimenkul sertifikası, gayrimenkul projelerine küçük paylarla ortak olmanızı sağlayan, SPK denetimindeki bir yatırım aracıdır. Sertifikalar Borsa İstanbul'da işlem görür, hisse senedi gibi alıp satınabilir. Yani ev sahibi olamayan yurttaşlara borsa üzerinden evin payını alsat yaparak para kazanma imkanı sunacağını öngörüyor. Öte taraftan yine bakan kurum diğer yatırım araçları yerine neden gayrimenkul sertifikası seçilmesi sorusuna da şu yanıtı vermiş. Bu sistem yüksek peşinatlar ve banka kredileri olmadan küçük birikimlerle ev sahibi olma ve Borsa İstanbul'da işlem gören bir menkul kıymet yatırımı yapma fırsatı veriyor. Aynı zamanda konut satın almadan konut değeri kadar kazanç elde etme imkanı sunuyor diyor. Yani özeti bu model ev sahibi olmak isteyen ama alamayan dar gelirli vatandaşı yatırımcı, TOKİ ve emlak konutu da borsa simsarı haline getirmektedir. Tek adam rejimi ve onun küçük temsilcileri yatırımcıya dönüştürdükleri dar gelirli vatandaşa kağıt üzerinde esneklik ve borsada işlem gören bir varlık güveni veriyormuş gibi yapsa da gerçekte barınma hakkını menkulleştiren bir finansal enstrüman yaratmaktadır. Bir noktaya da dikkat çekmek isterim. Gayrimenkul sertifikaları Borsa İstanbul'da işlem gören menkul kıymet kategorisinde olduğu için devletin bu ürünü talebin yüksekliği halinde yeni bir vergi kaynağı olarak görmesi de olasıdır. Özellikle ekonomik kriz ortamında gelir artırıcı önlemler arayışında olan iktidarın bu sertifikalar üzerinden yeni bir vergi düzenlemesi getirme ihtimali de yüksektir. İktidarın her yeni finansal ürünü potansiyel vergi kaynağı olarak gördüğü geçmiş uygulamalardan biliniyor. Gayrimenkul sertifikası geniş bir tabana yayılacaksa bu alanda vergi potansiyeli yüksek bir ürün olarak da değerlendirilebilir. İşte tam da bu nedenle bu model barınma hakkını güvence altına almak yerine vatandaşı vergi ve finansal riskin kıskacına sokan bir düzenek haline getirmektedir. Bu tablo 1950'lerin meşhur dolandırıcısı Sülün Osman'ın kamu mallarını saf vatandaşlara satma oyununu bile geride bırakacak finansal kurnazlık barındırmakta mıdır? İlerleyen süreçte hep birlikte tecrübe edeceğiz. Ancak şurası kesin ki konut sorununu çözmeyip yoksul yurttaşı borsa oyuncusu yapmaya yeltenen bu üst aklı Sülün Osman görmüş olsaydı vallahi ben bile bu kadarını düşünemezdim derdi.
Ne yazık ki yurt dışından aradığı kaynağı bulamayan tek adam yönetimi ev hayali üzerinden borsa simsarlığı yaparak vatandaşın cebinde kalan son kör kuruşa bile tenezzül edecek hale gelmiştir. Sonuç olarak bu ülkenin emekçisi, emeklisi, dar gelirli vatandaşı yıllardır insanca yaşamanın ve bir ev sahibi olmanın mücadelesini veriyor. Tek adam rejiminin gayrimenkul sertifikası adıyla sunduğu yeni modelse bu mücadeleyi çıkmaza sürüklüyor. Türkiye'deki barınma krizini santim santim ev hayali satarak çözmek mümkün değildir. Sertifika biriktirerek ev sahibi olmak sosyal devletin iflasının ilanıdır. Bu tablo açıkça iktidarın orta ve alt gelir gruplarını barınma hakkından kopardığını göstermektedir. TOKİ ve kamu kurumlarının görevi konutu bir finansal ürüne dönüştürmekten ziyade herkes için erişilebilir sosyal konut politikalarıyla barınma hakkını güvence altına almaktır. Biz barınma hakkını piyasanın insafına terk edilmiş bir lüks olarak görmüyor, insanca yaşamanın ön koşulu ve temel bir insan hakkı kabul ediyoruz. Biz bu topraklarda her yurttaşın onurlu, güvenli, insanca yaşayabileceği bir yuvaya sahip olmasını, sosyal adaletin ve demokratik bir Türkiye'nin temel yapı taşı olarak görüyoruz. Bu sebeple tek adam rejiminin rant odaklı politikalarının karşısına kamucu, sosyal devletin omurgasını yeniden inşa eden bir anlayışı koyuyoruz. Halkın sırtına yeni bir finansal kumar yüklemek yerine herkes için erişilebilir, nitelikli, güvenli konut üretimini kamusal bir sorumluluk olarak sahipleniyor ve savunuyoruz. Kimsenin endişesi olmasın. Zor günlerin sonuna geldik. Adil, şeffaf, sosyal devlet ilkelerine dayalı emek ve yaşam politikası için mücadeleyi büyüteceğiz. Omuz omuza duracak, umutla ve kararlılıkla yarının Türkiye'sini emeğin, dayanışmanın ve sosyal adaletin Türkiye'sini hep birlikte kuracağız. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.